Olsun. Biz yine de bildiğimizi en iyi şekilde yapalım. Başkalarının bizim yüzümüzden zarar görmesini istemeyiz. Vebalini düşünmek lazım. Neyin vebalini diye soracaksın, bak sana ne anlatacağım. Benim dedem askermiş. Balkan göçünde insanlar akıl akıl iniyorlarmış Anadolu'ya. Kim neyi bulursa onu yediği zamanlar. Sefalet günleri. Adamın biri benim malımı çaldı hırsız diye bir başkasına şikayet etmiş. Dedemler de almışlar adamı getirmişler. Hırsız mıymış diye soracaksın, ben çalmadım diyormuş. Boşuna hak. Türkçesi yok, tek tük konuşuyormuş. Döve döve söyletmişler adamı. Adı hırsıza çıkmış, hapse girmiş. Hapisten çıkınca da göç etmiş oralardan, duramamış. Yıllar sonra anlaşılmış ki hırsız bir başkası. Dedem ben bu vebaliyle yaşayamam diye yıllar yılı adamı aramış. Çok iyi hatırlıyorum. Ölünceye kadar bu vebalin acısını çekti. Kötü olmuş diyeceksin. Bazen oğlum insanın kalbi kayar, vicdanı kararır. Doğruyu yaptım, iyiyi seçtim dersin, yanılırsın. İnsanın içinde bir ateş vardır. Ne ateşi diye sorma. Haksızlık yapmayacaksın. Haksız yere cana kıyanlara hizmet etmeyeceksin. Allah'ın verdiği canı almayacaksın diyoruz ya, işte o zaman o ateş bize lazım. Yapmayalım dediğimizi yaparsak eğer, o ateş yakar bizi. O ateş vicdanımızın ateşi. O ateş kefaret ateşi. O ateş vebali büyük olanların ateşi.